Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sizleri tanımak istiyorum, buyurun.
Ben Mehmet Doğru. 20 yıldır parfüm üretimi yapıyoruz. Kendi markamız. Yurt dışından ithal ettiğimiz esanslarla kendi şubelerimizde satarak perakendecilik yapıyoruz. Aslında üretici olmamıza rağmen biz bir sanayici değiliz, perakendeciyiz. Hedefimiz ülke genelinde 250 şubeye ulaşmak. Önce müşteri memnuniyetini baz alarak kendi stratejimizi belirledik ve alışveriş merkezlerinde 130 şubeye ulaştık şu anda. Yakın zamanda Avrupa'da franchise'larımız var 7-8 ülkede ama kendimiz Amerika'da ve Avrupa'da bir yapılanmayla markamızı yurt dışına da taşıyacağız.
Evet, çok güzel. Peki pandemi süreci sizleri nasıl etkiledi?
Olumsuz etkiledi her firmada olduğu gibi ama biz bunu bir fırsat olarak gördük. Son 1,5 yıl içerisinde 50 tane mağaza açtık. Pandeminin en çok yatırım yapan firması olduk. Ama tabii ki tüm ekonomimizi olumsuz anlamda etkiledi. Müşterilerimizle buluşmamız imkansız hale geldi. Mağazalarımız kapandı. Personellerimizi bir süre evlerine gönderdik. Kötü etkiledi tabii ki.
Peki bu sektöre girişim yapmak isteyen kişilere vereceğiniz tavsiyeler neler olurdu?
Süper bir sektör. Öncelikle koku, mutluluk veren bir sektör. Muhakkak böyle bir yatırım içerisine girmek istiyorlarsa önce bizimle bir görüşsünler. Biz onlara anlatalım. Hem karlı hem sürdürülebilir satışın yüksek olduğu, fanatik müşteri grubunun üst düzey olduğu bir sektördür. Bizimle görüşsünler muhakkak.
Tamamdır, teşekkür ederim. Peki bugün nasıldı sizce? Nasıl geçti? Keyifli geçti mi Perakende'nin 20. yılı?
Biz çok mutluyuz. Bizim standımız en çok ziyaretçi gören stand oldu. Organizasyonculardan da güzel geri bildirimler aldık. Çok güzeldi. Pandemi olmasaydı daha da güzel olacaktı ama pandemiye rağmen çok ciddi bir talep vardı. Mutluyuz, keyifliyiz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Siz sağ olun.